Evet. Selamun aleyküm. Tamam tamam. Evet, bugün Stick War Legacy tüm başarımlar part yediyi çekiyoruz. Aslında ben bir tane videosunu çektim ama bozuldu. Yani bu sefer çılgın modda geçmeye çalışacağım. Bu, burada değil bak. Mega Killer'ın olduğu yere kadar geldim. Hatta oraya geçmek üzereydim. Takviye. Yok lan, Pertlat'ta mıydık? Yok, yüzde kırk iki diyor. Neyse ben bir maça gireyim. Aha, şimdi en sıkıntı yer. Burada full okçu basmam gerekiyor. Burada full ok. Böyle kolay olacak. Aha, geliyorlar. Gelmeyin oğlum bak. Mega Kill'ınızı tutturabilirim. Ben o kadar proyum. Ha, birden fazla. Yaklaş. Vurdum. Bir daha gelemezsiniz ki buraya. O kadar odaklandım ki. <laughs> O takviyeyi çağırana kadar onları biz biz bayağı güçlenmemiz gerek. Ha, bu arada kanalım yavaş yavaş büyüyor. <laughs> Ve kardeşim kardeşimin çektiği videosu yani neredeyse yani yani yüz izlenmeye geçecek. Eğer o video yüz izlenmeye geçebilirse veya on like'ı geçebilirse kardeşim ikinci videosunu açacak. Ve kardeşime de bir YouTube kanalı açmayı düşünüyoruz. Güzel olacak diye düşünüyorum. Videoları güzel çeker. En azından o da Stick War Legacy çeker en baştan. Ya da Roblox. İkisinden biri. Ya hayır. Oh. Ya işte bizim dalın kardeşler. Ben de kardeş kardeşim gibi oldum. Kardeşim nasıl video çektiyse yani üç like almış. Yani ne bileyim yani. Ha. Yeah.
Hayır. Hayır, öldü. Son anda. Adamının böyle. Adamın asabını bozmayın la. Hayır. Çok güzel vurdum. Şu kalkana sık, şu kalkana. Oha. Hepsi aynı anda bastı. <laughs> Hop. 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 Bana kim vurmaya? Ya hadi. Tamam. Aldım. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ya bir taneden büyücüden nasıl korkabilirsiniz ya? Hadi dalalım. Geldik bu sefer. Yeay. Ay abi çok güzel değil mi? Baksanıza her saniye bir tane ok. Yok, her salise bir tane ok. Yok, her salise değil. Her beş salisede bir. Oy çok güzel. Tamam, bu işi hızlandırmanın vakti geldi. Yay. Adamın sevinişe bak. Dıdıdın. Dı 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 dı. Reklam, reklamlar. Bu ne biçim reklam? Bunun da oyununu çıkarmaz. Hadi bakayım. O ne lan? Az önce. O ne lan? Ha. Lan. Arkadaşlar benim bir tanenizde hepinizde var be.
Bunu takıyorum. Klasik daha havalı. Fertland'ı ben Fertland'ı ben almayacağım. Niye diye soracaksınız. Kolay. Çok iyi. Oy oy oy, saldırıyor saldırı. Saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Saldırı niye? Ulan siz. Bolluk kıtlık. İki dakika. Yer... Yerinizde durun. Güzel ilerliyoruz. O zombiler inşallah bizi tutar. Değil mi? Tutar değil mi? Tutmaz mı? Tutmaz mı? Tut. Anne azmış. Durun. Durun lan. Şimdi ne kadar fazla şey yaptım hatırlıyorum. Dalın lan. Dalın, acımayın, acımayın. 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 Pertlantınıza başlatacağım şimdi. İki dakika yerinizde durun lan. İki dakika yerinizde durmaya mı üşeniyorsunuz siz? Yerinizde durun. Bakın bu beşinci çöp adam savaştı. Çok fazla şehit var. Son yani birinci çöp adamlar savaşı. Kazandık kardeşim biz yani, uğraşmayın. Kazandık ya, kazandık, uğraşmayın, kazandık. Hepsi andy. Easy win. Easy. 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 Bu size bak, bu sekiz dakika gibi gözükebilir. Ama benim için bir saat olmuştur. Okay. Maka. Ne. Ne. Bu da Artık en azından kafası kırık değil, kırık kafalı değil. Artık sen bir büyücüsün, kendine gel. Biz o puanları kime verdik? Oha, Westfield. No Man's Land en iyi, en kolay. Tabi taktiğini biliyorsanız. Arkadaşlar burası daha zor. Yemin ederim Westfield daha zor. Ve bizi çok uğraştırıyorlar. Yani o kadar uğraştırıyorlar ki buraya... Aa, eski Sperton. Buraya video koymayı düşün. Bra abi şimdi düşündüm de. Elit liderler kampını biz nasıl yeneceğiz?
Hop, ben vurdum en son. Dur. Hop. Adam olun. Defend. Böyle adam olun. Bak, altın spertonu basmak zorunda bıraktırmayın beni bak. O altın sperton bosa. Neyse o... Neyse umurumda değil. Altın sperton gücü saldırın. Şimdi bak kafana bu mızrağı geçirdim. Adama adam adam şiş kebap oldu. Abi bir adamın bıçağı bile çok süper olamaz mı? O üç yüz altmış. Şimdi geldim. Oh yeah. Papa. Adamın kafasında mızrak var. Ya abim. Öleceğim lan. Hayır, altın Spartan ölemez, o ölümsüzdür. Bir G G. Hop. Ya yeter lan. Oran başım oko. Oran buram oko. Bak bu okçular minikler ama güçlüler. Anladınız mı? Ben şu okçuları geberttim mi kazanacağız. Dur lan, okçuların yapay zekası gelişti sanırım. Kaç kaç altı Spartan ka <laughs> Orduyu gördüler ya, kaçıyorlar. Saldırın lan yiğitlerim benim. Dalın. Oy çok güzel vurdum. Adama iki bin iki yüz altmış vurdum. Yok artık. Ay oy. Ay ay, no man's land easy peasy. No man's land is easy peasy. Anladınız mı? Bak taktik bu. Bakın taktik ne söyleyeyim mi? Bir tane kılıççı eşittir bir no man's land. Bak bir tane kılıççılar aslında çok kılıççılar aslında çok güçlüdür, tamam mı? Kılıçlara, kılıççıları asla küçümsemeyin. Yani kılıççılar o kadar. Bakın şimdi sizin gö- canlı canlı göstereceğim. Birazcık uzun sürüyor. Ama çoğunuz bu taktiği biliyorsunuzdur. Devler iki saat önce vurduğu için.